Merhaba, Hayalimdeki Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Safiye. Bugün sizler için 3 portakal ile 3 litre portakal suyu nasıl yapılır göstermek istiyorum. Şimdi yapılışına geçelim. 3 adet portakalı mutlaka bir gece öncesinden veya günler öncesinden derin dondurucuda dondurun. Daha sonra çıkartın. Kesilebilecek kıvama gelene kadar buzunun hafif erimesini bekleyin. Kesinlikle çok eritmeyin. 15-20 dakika yeterli. Portakalları küçük küçük kesiyoruz. Gördüğünüz gibi portakallarım hala buzlu vaziyette. Eşim portakalları derin dondurucuya atarken yıkamadan atmıştı. Bu yüzden çıkardıktan sonra mecburen yıkadım. Mutlaka portakallarınızı önce yıkayın, poşetleyin, daha sonra derin dondurucuya kaldırın. Küçük küçük kestiğimiz portakalları mutfak robotuna alıyoruz. Üzerine bir su bardağı toz şeker, bir tatlı kaşığı limon tuzu ilave edip güzelce mutfak robotunda çekiyoruz. Eğer mutfak robotunuz küçükse bu işlemi 2 defa yapmanızı tavsiye ederim. Makinenizin hacmini çok zorlamayın. Güzelce çekmiş olduğumuz portakal püresini 2 litre suya ilave edip güzelce karıştırın. Daha sonra damak tadınıza göre biraz daha su ilave edin. Ben toplamda 3 litre su kullandım. Artık 2 litreden sonrası su ilave edip etmeyeceğiniz tamamen sizin kararınız. Güzelce karıştırmış olduğumuz portakal suyunu bir süzgeç yardımıyla süzüyoruz. Ama eğer zamanınız varsa süzmeden önce portakal suyunu kabuklarıyla beraber 15-20 dakika kadar dinlendirin. Daha sonra süzgeçten geçirin. Bu kısımda bir kaşık veya bir kepçeden yardım alın. İsterseniz tülbentle de sıkıp elinizle iyice sıkıştırarak bütün suyunu çıkartabilirsiniz. Portakal suyumuz artık hazır. İstediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Beğeni, yorum ve paylaşımlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.